Arkadaşlar merhabalar. Bugün Elif Hanım'la beraberiz. Kendisiyle çalışıyoruz. Aracımız manuel. Gayet güzel ilk dersimizdeyiz. Şu an çalışmalarımızı yapıyoruz. Bir yokuş kalkış yapacağız şimdi. Sizlere de göstermek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar aracımız duruyor. Önce aracımızı hareket ettireceğiz. Evet, biri atıyoruz. Hafif kavrama kalkalım. Evet. Önümüzde şimdi bir yokuş var. Bu yokuşu daha önceden çalışmıştık ama Elif Hanım'la şu an ilk defa video çekeceğiz. Yayaların geçmesine bir müsaade edelim. Biraz sağa yanaşarak gaz vererek gidelim. Evet. Hafif sağa doğru debriyaj fren ile duruyoruz yokuşumuzda. Şu an gayet dik bir yokuştayız. Yokuş kalkışı yapacağız. Nasıl kalkacağız Elif Hanım? Vitesimiz birinci viteste.
Teste kavruyoruz.
Evet. Evet, kavrum noktasına geliyoruz. Aracımız güzelce bir titredi. Sesi de değişti. Freni bıraktık. Araç kaçmadan gazımızı verdik. Hiç kaçmadan güzel bir şekilde kalktı. Hadi bir kere daha duralım. Evet. Kavramaya geliyoruz. Kavramaya gelelim. Aynen. Freni bırakıp gaza basıyoruz. Süper. Kaçırmadan kaldırıyoruz. Hadi bir kere daha duralım. Debriyaj fren durduk. Vitesimiz 1'de. Debriyaj ayağımız kavramaya geldi. Freni bıraktık. Gaza geçtik. Aracı kaçırmadan kalkışımızı yaptık. Süper. Yavaşlıyoruz. Buradan sağa döneceğiz. Evet, dönelim. Devam edelim bakalım. Şu an yokuş ineceğiz. Evet, ikinci vitese geçtik. Burada bir kontrolsüz kavşak var. Yol bizim. Temkinli bir şekilde geçeceğiz buradan.
Evet.
Evet, baktık kimseler yok. Geçişimizi yapabiliriz. Devam edelim. Şimdi ileride bir dönel kavşak görüyoruz. Kendisi sadece bir direk, evet, ama üzerinde dönel kavşak tabelası olduğu için o artık bir dönel kavşak. O yüzden onun sağından dönmeliyiz. Şimdi önce yavaşlıyoruz. Debriyaj fren yapalım. Soldan gelen var mı diye bakıyoruz.
Yok.
Baktık yok. Hadi devam edelim. Şimdi artık sağa bakacağız. Dönel kavşağımızın sağından dönerek dik bir şekilde gidiyoruz. Devam edelim. Süper. Hemen ikinci vites. Verelim gazı. Verelim. Üçü istesin. Evet. Hemen üçüncü vitesi attık. Devam ediyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.